Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen bir konuya değineceğim. Arkadaşlar ben video attıktan sonra yorumları kontrol ediyorum. Hani yorum geliyor mu? Geliyorsa kesinlikle cevap veriyorum. Yine aynısını yaptım ve bir tane arkadaşımız şöyle bir şey yazmış. Demiş ki işte reis bu demo oyun bizi neden kandırıyorsun yazmış. Şimdi şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bu konu daha önce de konuşulmuştu. Bunu yazan arkadaşlar da olmuştu. Ya demo oyun oynamıyorum arkadaşlar. Demo oyun niye oynayayım ki? Yani benim ne amacım olabilir ki? Sizden bir şey mi istiyorum? Yani bir beklentim var beğeni haricinde. <laughs> Ne bileyim ortak kasamı yapalım diyorum. Paramı verin diyorum. Yok. Yani hiçbir şey istemiyorum sizden, anladınız mı? O yüzden demo oynama gibi benim bir şeyim yok, anladın mı? Bir amacım yok yani. Ki ben şunu özellikle söyledim geçenlerde. Demo oyunlarda EGT'nin demo oyunlarını biliyorum, gördüm, var arkadaşlar ama para birimi olarak, tamam mı? TR'yi göremezsin, elmas olarak var. Ben yorumlara bunu da yazdım. Demiş ki yok reis var ama arkadaş şunu dile getirmiş. Demiş ki bu kadar yüksek jackpot'un olduğu bir site yok. Şimdi ben de o arkadaşa oynadığım sitenin adını söyledim. Gir bak ve sonrasında tekrardan yorumlara dönüş yap dedim. Hala da beklemediğim, baktıktan sonra kesinlikle dönüş yap arkadaşım. Yine aynı sitedeyim farkındaysan ki zaten bir hedef koyduk, 1 milyonu görmek istiyoruz. O yüzden mecbur olarak aynı siteden oynuyorum. Ha sen girdiğinde bu jackpot patladıysa ya patlarsa ekranın buraya geldiğin zaman zaten mouse arkadaşım kaçta patladı şu altta yazıyor. Oradan da görmüş olursun. Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz ama kesinlikle yorumunu tekrardan bekliyorum. Bugün arkadaşlar Lucky Wild'de şansımı denedim. Bildiğiniz iğrenç yani oyun. Gerçekten yaklaşık bir 20k falan verdim oyuna. Ama yok yani bir kere bile adam akıllı ödemesi olmadı. O yüzden kaçtım. Bugün 40 Burning Days arkadaşlar, şansımızı burada deneyeceğiz. Bakalım buradan güzel bir şeyler yakalayabilecek miyiz? 500'den başlıyorum. Haydi bakalım. Bu arada hazır oyuna başlamışken arkadaşlar siz de beğenileri unutmayın. Şuradan yani bugünkü hedefim şöyle söyleyeyim. Hani bir kere de milyon vurmak değil de arkadaşlar. Yani bugün atıyorum işte 70k, 80k, 50k ne gelirse yani. Kar kardır diyeceğiz. Kapatacağız oyunu. Yani sürekli oyunun başında durup bunu katlamayı planlamıyorum. Ki o şekilde yaparsam zaten çok büyük kayıp bile yaşama ihtimalimiz var. O yüzden dinlene dinlene yavaş yavaş arkadaşlar. Sonuçta kasa burada bu şekilde bekleyecek her türlü. Üzerine koyup koyup gitmek çok çok daha mantıklı olacak bizim için. <clears throat> Tabii böyle boş geçerse sıkıntı büyük.
Abi ne oluyor? Niye bu kadar boşsun ya? Allah'tan oraya yonca gösteriyorsun yani. Bir yanına atsan ödersin çünkü. Şimdi şurayı da yani bu şekilde gördükten sonra artık suçu Lucky Wild'e yüklemiyorum arkadaşlar. Oyunlar sıkıntılı. Versene bir yıldız daha. Farkındaysanız hiçbir şekilde bağlama yok. O karpuzları alsaydık en azından kasayı toparlardık. Abi yoncalar nerede? Bir bağlama yap artık. Olmaz abi, bu ne ki böyle? 10 yiyorsun 1 veriyorsun. 10 yiyorsun 1 veriyorsun. Böyle olmaz. Şuraya bak. Biraz müdahale. Çok değil. 580'e kadar. Geç bunu. Bir kere daha. Baba bugün sıkıntı büyük gibi. Yediler baba! İşte bu be! İşte bu lan! İşte bu be! Uf! Koydun mu? Koydun mu? 65.500. Ne dedim? Üzerine koyup gideceğiz arkadaşlar dedim. Çok güzel yakaladık. Sona 7 verseydi full 7 yapacaktık buradan. Daha fazla bir ödeme alacaktık ama olsun. Buna da okeyim. Beni tatmin etti. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.